Merhaba. Bugün sizlerle birlikte yine ikinci video çekiyoruz arkadaşlar Minecraft'tan. Aha zombi doğmuş. U u u u u yay. Creeper. Uf uf uf. Nasıl lan? Öyle ölürüz biz. Örümcek lan var. Örümcek sen bana saldırma bari. Dur hemen kılıç yapmamız lazım tahtadan. Stick. Şunu kılıç. Şunu al buradan. Bunu buradan öyle al. Şey, hepinizi öldüreceğim. İşinizi bitireceğim. Sen kimsin lan? Arkadaşlar ikinci bölümde karşı karşıyayım. Bakalım şimdi. Al lan. Arkadaşlar videoya güzel bir giriş yapamadım. Ama şimdi güzel bir ölüm izleyeceksiniz. Ya tabii ki de hayır. Niye kendimi öldürürüm ben? Blok muyum la? Bak ama yarım kalbim gitti. Lan kedi. Nereye gittin? Yanında şimdi creeper patlamasın lan. Lan oğlum ölürüz daha. <laughs> İki kalp güzel. Lan köylü sen bari güzel bir şey sat lan. Lan niye vurdum yanlışlıkla sana? Öldün mü? İyi, ölmedi lan. Ölseydi batardım. Çünkü beni golem yakalardı. Sen ne satıyorsun? Lan takas yapacağım gel. Ne ekmeği lan benim? Aha, havuç mudur lan bu? Oğlum benim var iki milyon havucum. Aha, indirme. Sen ne satıyorsun? Allah'ım sen güzel bir şey sat lan. Ben bunu aldım. Bakın. Ben bunu aldım. Üf ya. Acayip kötü ya. Sinirim bozuldu. Evet devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ben bu köyden gidiyorum. Ya bakayım sende ne var lan? Lan öleceksin lan. Ana ölecek la. Ne eve kaçıyorsun la? Öleceksin. Sen de bir şey almadın diye dırt yap.
Şimdi ben gidiyorum bu köyden. Kurtulamam. Lan oğlum ben ben bunlarla bir ekmek alayım. Aynen aynen. Ben bunlarla bir ekmek alayım. Ben bu zümrütle ne yapacağım? Ekmek alayım bari. Birazcık yemeğim olsun. Oh oh. Oldu yirmi üç tane ekmeğimiz. Bay. Ben köyden gidiyorum. Yaşamam sizler. Şimdi birazcık ev yapacağım. Ki arkadaşlar bu video birazcık altı, altı buçuk dakikalık video olacak. Çünkü yer yok. Bazı eski videoları sileceğim. Şimdi şu kılıçla kıralım. Aynı balta gibi kırıyor kılıçta zaten. Aynen lan, balta gibi kırıyorsun ama acayip canı gidiyor. Kılıç. Kılıçla balta gibi odun kırıyoruz lan. Ne kadar şanslıyız. Niye o dört tane çıktı? Suyun karşısına geçelim. Tamam. Ben bu düzlüğü arıyordum ve buldum. Buldum. Ee, küçük bir tane sığınak yapacağım. Videoyu da bitireceğim. Ondan sonra yeni bir yer açıp yine video çekeceğim. Nasıl bir kafa var bende? Oh, kılıç bitti ki. Ha, kılıç bitti. Ne kadar şanslıyım. Ne şansı lan, bir sürü şanssızım lan ben. Lan ne şansı lan. on dört tane odun kırdık. on beş. Yani kılıç kırılınca direkt yavaş zaten. Şu aradan kırabilir miyim onu? Kırıyorum. Diğerini kırabilir miyim? Yok, kıramıyorum. Şuradan böyle kıralım o zaman ben de. on dokuz tane oldu. Bir stack olur herhalde. Bir stack olacağına eminim. Ha, on dar. Heh, tamam, bir güzel. Bir kırk beş. Küçük bir sığınak yapacağım şu an arkadaşlar. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Aynen. Küçük bir sığınak yapıp şöyle. Şuraya yapalım.
Küçük bir sığınak yapacağım. Bundan sonra diğer videoda bunu tam bitireceğim. Çünkü gece ölmeyeyim diye. Aynen şöyle birazcık büyük olsun da evimizin iyiliğini görsünler. Şöyle. Hop. Bu sığınak olacak. Bu evi kırıp gideceğiz biz. Bu evin bu kadar. Arkadaşlar. Ölmeyeyim diye şöyle yapacağım da. Şöyle. Şöyle yapalım. Dur. Şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.